Toplantımıza hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Konuşmama başlarken on iki Eylül darbesinde en çok zarar gören, çile çeken ve cinnet döneminde idam sehpalarına sürülen aziz dava arkadaşlarımız Mustafa Pehlivanoğlu, Cevdet Karakaş, Fikri Arıkan, Cengiz Baktemur, Ali Bülent Orkan, Ahmet Kerse, Halil Esendağ, Selçuk Duracık, İsmet Şahin, Fırat Yılmaz Çakıroğlu nezdinde tüm ülkücü şehitlerimizi bu dava uğruna ömrünü adamış ve rahmeti Rahman'a kavuşmuş ülküdaşlarımızı rahmet ve şükranla anıyorum. Aziz ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Ruhlarına Fatihalar ile yad ediyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, saygıdeğer dava arkadaşlarım, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin himaye ve liderliğinde yeni anayasa çalışmaları, Cumhur İttifakı iki bin yirmi üç vizyonu ve iki bin yirmi üç yılında yapılacak seçimler ile devam edecek olan mutabakatın Türkiye'nin bütün yirmi birinci yüzyılını kapsayacak küresel hedefler doğrultusunda sürdürülmesi hususlarını istişare edeceğimiz bu kutlu toplantı, inanıyorum ki bilge liderimizin işaret etmiş olduğu hedeflerimize ulaşmak için çalışmalarımıza ışık tutacak, birlik ve beraberliğimizi pekiştirecek, ülkemizin ve milletimizin huzur ve refahına değerli katkılar sunacak sonuçlara vesile olacaktır. Devletimizin ve milletimizin yüksek menfaatleri aleyhine buldukları her fırsatta yalana, iftiraya ve her türlü karalama ve ihanet senaryolarına sarılarak partimizi ve Cumhur İttifakı'nı yıpratmaya çalışan, çözülmesi gereken birçok kronik sorun var iken gündelik siyasi hesaplar yapan çürümüş kadrolar, arkalarına almış oldukları küresel güçler ve fonlandıkları yerel ihanet şebekeleri ile saldırılarına hız vermiş, beka seviyesinde ihanetlere tevessül eder olmuşlar.
Tüm milletimin onayı ile yürürlüğe giren, Türk milletinin onayı ile yürürlüğe giren Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve Cumhur İttifakı huzurun, kalkınmanın, birliğin, beraberliğin anahtarı olmuştur. Bizim için Türkiye'de sistem tartışmaları bitmiş, kavgalar ve kısır çekişmeler ile kaybedecek zamanımız kalmamıştır. Geldiğimiz bu noktada Cumhur İttifakı iki bin yirmi üç vizyonu ile ülkemizin iç ve dış meseleleri ile meşgul olmak, partimize ve Cumhur İttifakı'na karşı saldırıları ve karalamaları bertaraf etmek ve nihai hedefimize odaklanmak zarurettir. Bu sebeple bütün enerjimizi Sayın Genel Başkanımızın direktifleri doğrultusunda güçlü siyaset, lider ülke, Türkiye iki bin yirmi üç vizyonu çerçevesinde şekillendirmekle mükellefiz. Milliyetçi Hareket Partisi bu milletin güvenli limanı, devletin bekasının teminatı, vatanın yılmaz bekçisi ve yıkılmaz kalesidir. Türk milletinin her sıkıntıda gözü bizdedir. Bilir ki bu ülkede ülkücüler var. Milliyetçi Hareket Partisi yanındadır. Bilir ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin izlediği her politikada, uyguladığı her projede bu ülkenin menfaati, bu milletin huzuru önceliklidir. Milliyetçi Hareket Partisi var olduğu müddetçe, güçlü olduğu sürece hainler emellerine ulaşamayacaktır. Bu nedendir ki bu millete hasım olanlar aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi'ne de hasımdır. Türkiye Cumhuriyeti artık geri dönülmez asra mührünü vuracağı bir yola girmiştir. Gelecek Türk'ündür. Mazimizden aldığımız güç ile batıya uzanacağız. Milliyetçi ülkücü hareketin içerisine hiçbir nifakın girmesine müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir dava arkadaşımızı dışlamayacak, herkesi kucaklayacağız. Birliğimizi pekiştirecek ve Milliyetçi Hareket Partisi ile hesabı olanları hadlerini bildireceğiz. Partimizin kurulduğu bin dokuz yüz altmış dokuzdan itibaren siyasi mücadelemiz, milletimiz ve hamdolsun karşılık bulmuştur. İnancımız odur ki Türkiye'miz geçmişinden çok daha güçlü, daha gelişmiş, daha müreffeh, daha huzurlu olacaktır.
Bu da milliyetçi ülkücü kadrolar ile mümkün olacaktır. Kıymetli dava arkadaşlarım, bu toplantıda katkı sunan Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. M Y K üyemize, Merkez İlçe Başkanımıza, Ülkü Ocakları, Kadın Kolları, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarıma, yöneticilerime emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Ne mutlu.